Merhabalar, ben Altındağ Halk Eğitim Merkezi'nde kuaför öğretmeni Gülcihan Sarı. Kursiyerlerimize kişinin imajını değiştirmek, sürdürmek ve en son trendlere uygun saç kesim, saç boyama, saç şekillendirme ve saç dokusuna bakım yapmak gibi eğitimler verilmektedir. Aynı zamanda sektörde mesleki kariyerlerine adım atmaları sağlanmaktadır. Günümüzün en son modası olan mikro saç kaynak yapımını kursiyerim Burcu Hanım size anlatacak.
Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle görmüş olduğunuz bütün saçlarımız gerçektir. Burada duran peruğumuzda, elimde tuttuğum kaynak saçlarımızda. Günümüzün en trend işlemlerinden biri olan mikro kaynak uygulamasını öğreniyoruz ve uyguluyoruz. Daha öncelerde tercih edilen kaynaklar hep boncuk kaynaklardı bayanlar tarafından. Artık o işlem tamamen rafa kalktı. Mikro kaynak tercih ediliyor. Size hemen göstereyim. Şöyle silikonlarımız var eriyebilen cinsten. Şöyle bir tane alıyorum silikonumdan. Makinamız bu. Makinamın ucuna yerleştiriyorum. Isınmasını bekliyorum. O sırada saçımı ayıracağım. Şöyle minik ince tutamlar görmüş olduğunuz gibi. Erimiş olan silikonumla saçımın ucundaki silikonu da aynı zamanda ısıtıyorum. Bir saniye. Daha sonra şöyle şu şekilde ayırmış olduğum saçımıza yerleştirerek tekrar silikonu ısıtıyorum ve burada birleştirme işlemini gerçekleştireceğim. Şu şekilde son hali. Kaynakları daha sıklıkla kısa saçlı bayanlar tercih ediyor veya ince telli saçlı bayanlar tercih ediyor. Daha hacimli ve dolgun görünmesi açısından. Saça herhangi bir zararı yoktur. Bakımına ve uzamasına engel değildir. Maksimum 2 ay bir süreyle kullanılabilir. Daha sonrasında ise bu kaynaklar tek tek sökülerek uçları şu şekilde tekrardan yenilenerek şu şekilde tekrardan 2 ay sonra saça takılabilir ve kullanıma devam edilebilir. Teşekkür ederim.
Gördüğünüz üzere kursiyerimiz başarılı bir şekilde uygulamasını tamamlamıştır. Bu alanda kuaförlük sektöründe ilerlemek isterseniz, biz böyle eğitimler almak isterseniz kurumumuza bekleriz.